Böyle bir kısaca tekrar hatırlattık. Sayın Başkan Ahmet Nur Çebi de çok fazla açıklama yapmak istemediği için açıkçası. Hani bu olayın biraz perde arkası merak ediliyordu ya, sen az önce açıkladın yaşananları gün boyunca.
Yani buradaki en temel nokta şu. Bazen bu tür ilişkilerde taraflar e, dış sese çok kulak verirler. O dış ses eğer olumlu ve pozitif olursa e, sorunlar çözülür. Ama o dış ses sizi hep böyle ayrılığa, probleme iterse de orada sıkıntı yaşarsınız. E, ben bu dönemde en çok gördüğüm mesafeler girdikçe, araya zamanla girdikçe e, Sergen Hoca'nın etrafındaki isimlerin, yani telefonun susmadığı bilgisi geldi. Nasıl olur, seni nasıl sözleşme imzalamazlar diyenler, başkan arayıp da ya başkanım görüyor musun böyle böyle vesaire diyenler. Bunlar hep genelde süreçleri biraz uzatırlar. Ama Beşiktaş Başkanı da Sergen Yalçın da hem taraftarın da yoğun isteği ve sevgisi de ortada, onu görmemiz lazım. Sistemle de ilgili yeni bir sayfa açılır mı? Açılır. Beşiktaş da olgunlaştı yönetim anlamda, ilişkiler anlamında. Sezon başındaki Sergen Yalçın Beşiktaş ilişkileri çok böyle mu- muhteşem bir çizgide falan ilerlemedi. Başlangıç itibariyle transferler, açıklamalar vesaire. Başarı biraz da Beşiktaş'ı kenetlendirmişti. Şimdi de e, yine tabii ki tartışmalar olabilecektir ama e, bu süreçte transferde e, Sergen Hoca'nın bir takım beklentileri var. İşte hani e, şöyle bir düşüncesi var. Transferde her yapılan ismin, görüşülen isminden kendisinin haberi olmadığını, e, bundan sonra olması gerektiğini yani e, söylüyor. Orada da şey var. Mesela medyada çıkan her isim e, zannediliyor ki e, şeyin Beşiktaş yönetiminin hep görüştüğü isimler zannediliyor. Halbuki ki bazen işte karşı menajerler bir sürü medyayı manifest.
Nabız yoklama anlamında da nabız yoklama anlamında da birçok e, adım atılabiliyor biliyorsun bu süreçlerde.
Aynen öyle. Yani bir şey yapılır ama daha koordineli bir şey olabilir.
Resmi temasa geçilmeden.
Bu süre içerisinde e, yani e, Sayın Erdal Torunoğulları'nın adı da işte sosyal medyada çok gündeme geçti transferden sorumlu olduğu için. Geçmişte bir e, sıkıntı yaşamışlardı bu Rozier transferinde. E, Rozier'in alınması için Erdal Torunoğulları çok bastırmıştı. E, hoca da Santon ve e, Nazım Sangare istemişti. Ondan sonra o ilişkiler hep böyle bir e, tek ayak üzerinde yürüdü. Daha çok Emre Koca da orada e, inisiyatif almıştı ama bunların temel olarak sorun olmaktan çıkacağını düşünüyorum. Belki Erdal Torunoğulları çok e, bu işlerde bence e, mahirliğini de gösterdi, başarısını da gösterdi. Belki bu dönemde biraz daha e, geri plana da çekilebilir kendi isteğiyle.
Evet.
Yani orada da bir sıkıntı olmaz. Ama e, sonuç itibariyle Sergen Hoca'nın e, imzalaması, e, kulübünde söylediği gibi onun evi burası yaklaşımı, seyircinin sevgisi, e, Ahmet Nur Çebi'nin bu, bu noktadaki fedakarlığı üst üste baktığınız zaman e, bir çok önemli bir eşiği, bir sorunu atlattıklarını söyleyebiliriz. Artık Şampiyonlar Ligi var. Şampiyonlar Ligi'nde Türkiye'yi temsil edecek bir Beşiktaş var ve bunun hazırlıklarına yoğunlaşılması var. Şimdi ne olacak? Süreci de izleteyim. beş Haziran, beş, beş Temmuz'da.
Şöyle yapalım mı bir? Emre Kocadağ'dan az önce bahsettin. As Başkan Emre Kocadağ bu süreçte önemli bir rol oynadı.
Hı?
Onun açıklamalarına da e, bir kısaca bakalım. Sonra yine devam edelim.
Kocadağ'da hem Sergen Yalçın'la ilgili olarak hem transfer süreciyle ilgili açıklamalarda bulundu. Ee, sevgili Senad, sen nasıl değerlendiriyorsun Sergen Hoca'yla Beşiktaş yola devam ediyor. Senin bu konudaki yorumun nasıl olur?
Tabii burada hem eleştirel e, açıdan bakmak gerekiyor hem de e, tebrik etmek gerekiyor. Öncelikle Sayın Ahmet Nur Çebi'yi son davranışından dolayı tebrik etmek lazım. Nedir o? E, bizzat Sergen Hoca'nın yanılmıyorsam evine gitti e, ve orada işi bitirdi. Bu tebrik etmemiz gereken krizi e, çözümleyen bir başkan davranışı. <coughs> Ancak ve ancak öncesine gittiğimizde neden bu hareketi daha önce yapmadı? Neden bizzat kendisi görüşmedi? Biz burada hem Fatih Doğan'la programımızda hem Evren'in olduğu programda hep şunları söyledik. Dedik ki pazarlık uzadıkça insanlar yıpranır. Yıprandıkça az önce Fatih Doğan'ın söylediği, biri Çeşme'de, biri İstanbul'da, o bunu dedi, bu bunu dedi. Ee, ve geçmişten gelen kırgınlıklarla beraber ki e, onlardan biri de Sergen Hoca'nın Hakan Gündoğar verdiği röportajda e, ben görevdeyken başka teknik adamlarla görüştü ifadesidir. O konu hiç gündeme gelmedi. Ben iki üç kere izledim röportajı, yani o cümleyi tekrar tekrar dinledim ve hocanın bunun için e, gönlünde bir yer ettiğini çok net şekilde gördüm. Başkanın e, son güne bırakmadan ilk günde bu işi bitirip Sergen Yalçın da tatilini güzel geçirsin, kafası rahat olsun. Şimdi Sergen Hoca tatil yaptı da telefonları sustu mu? İyi, iyi dinlendi mi?
Evinde tek miydi? Villasında kaç kişi girdi çıktı?
İyi, iyi dinlendi mi? Kafasında çok stresli bir iş yani. Kafasını tamamen boşaltabildi mi? Bir sürü etken var. Dolayısıyla bir de pazarlık konusu. Ben de çok duyuyorum Sayın Çebi'nin e, pazarlıkla ilgili çok katı olduğunu. Yani herhangi bir sporcuyla, teknik adamla, menajerle bu konuşulur. Hmm, ama ve bize pazarlık hep iyi bir şeymiş gibi anlatılır. Pazarlık eğer sen istediğini kabul ettireceksen iyi bir şeydir. Ama sen burada istediğini kabul ettiremedin. Ve yine Sergen Yalçın'ın istediği ücret oldu. Üç aşağı beş yukarı, doğru mu? Dolayısıyla hem pazarlığı kaybettiniz, hem bu süreçte Sergen Hoca yıprandı, hem siz yıprandınız, hem yönetim yıprandı. Dolayısıyla ben bu süreçten Sayın Çebi'nin çok tecrübeli bir yönetici ve iş adamı olmasına rağmen ben Sayın Çebi'nin de bu süreçten kendisine olumlu e, bir takım katma değerler e, alacağını düşünüyorum. Yani evet Sayın Başkan çok pazarlıkçı ve bu hep övgü dolu anlatılır. Hayır, Sergen Yalçın'la pazarlık yapmayacaksın. Ben olsam yapmam.
Evet.
Burada dedim hocam yani üç milyon euro alıyor Fatih Terim, üç milyon deniyor. İmkanımız varsa sana üç milyon nokta bir verirdik. Verebileceğimiz senin istediğin nedir? iki milyon. Tamam hocam, teşekkür ederiz.
Tabii ki işin finansal boyutu var, mali boyutu var. Şunu söylüyorum, bir tane oyuncu eksik al. Bir tane oyuncu, iki tane oyuncu eksik al. Belki o alacağın oyuncular tutmayacak zaten. O alacağın oyuncular orada kadro kalabalığı yapacak. Bir sürü, ama sen o tek noktaya, o tek pozisyona getireceğin kişiyi, teknik adamı hem maddi açıdan hem manevi açıdan e, memnun etmek ve mutlu etmek zorundasın. Dolayısıyla son hareketini tebrik etmekle beraber Sayın Başkan'ın e, ama bu süreçte genel olarak e, yanlış yaptığını, süreci gereksiz bence uzattığını ve pazarlık sonucunda da e, istediği neticeyi alamadığı için de bu pazarlıkta da başarısız olduğunu söyleyebilirim.
O zaman e, yavaş yavaş Beşiktaş'ı senin o yol haritasıyla ilgili değerlendirmelerinle tamamlayalım istersen sevgili Fatih.
Ya şu süreç şöyle, e, Senat'ın söylediklerine yani mantıklı şeyler. E, bu işin akışında tercihlerle alakalı bu süreçler vardır. Fıtrat değişmez. Bu konuda hani hani diyor ya param olsa sana vereyim. Yani olmayan parayı vermek kolay. Onun da öyle bir felsefesi var. Belki öyle düşünmüş olabilir. Hani e, sonuç itibariyle e, Sergen Hoca'nın zammı da e, herkes o da hak ettiğini düşünse bile, hatta görüşmede şöyle bir şey olmuş, diyalog. Yani gönül ister ki daha fazlasını vereyim. Ama şartlar, yani bu da önemli bir ifadedir. Yani sen daha fazlasını hak ediyorsun ama benim gönlümde, ama imkanlar bu.
İmkanlar sınırlı.
Yani böyle de bir e, ifade de geçmiş. Ya Sergen Hoca'nın takıldığı mesele e, bu yedinci hafta süreci, hatırlarsın. Beraber yayınlar yaptık burada.
Evet.
Ben o dönemde medyada sanırım tektim. Yani e,
Doğru, bu takımın her zaman şampiyon adayı e, olarak sonuna kadar bu yarışı sürdürebileceğini e, söylemiştin. Hakkını bir kez daha teslim edelim. E, hemen hemen kimse inanmazken o işte farklı Konyaspor mağlubiyetleri, Gençler Birliği maçları kaybedilen e, bu tip yenilgiler sonrasında hiç kimsenin umudu yoktu işin açıkçası.
ben Sergen Hoca'ya da destek verdim. Beşiktaş'ın da o günkü olabilecek potansiyelini gördüğüm için bir gazeteci, yani doğru analizler yaptım ve doğru yönlendirmelerle bir nevi Sergen Hoca'ya da destek olmuş oldu. Herkes gitsin derken. Fakat şunu da düşünmemiz lazım. Bir spor yöneticisi olarak, spor yönetiminde mezun bir isim olarak da şunu söylemeliyim. Yüksek lisans burada yapmış bir isim olarak. Şimdi yönetimlerin B planı olur. Evet, ben Sergen Hoca ile ilgili e, Sergen Hoca'nın ilk ismini yönetime getiren, önerenlerden bir kişi yedinci haftada diyor ki toplantıda, yani oldu ya bu iş önüne alınamaz bir duruma giderse Sergen Hoca'nın yerine başka bir isim bakalım önerisini getiriyor.
E bu da hocanın kulağına gider tabii.
B planı. Şimdi yedinci haftada sıkıntı kötü, takım on üçüncü sıraya düşmüş, on altıncı sıraya düşmüş. Şimdi burada e, soru şu olmalı bence. Yönetimin baktığınız zaman Sergen Hoca ya da bir herhangi bir teknik direktörün bu durumu karşısında bir yönetimin B planı hazırlaması mı suçlanmalı? Yoksa hazırlanmadığı için mi suçlanmalı? Sergen Hoca kırılmış olabilir. Ama ben diyorum ki ne olursa olsun buradaki hata şudur, yönetimin hatası. Siz kendi içinizde bir toplantı yapıyorsunuz. Bu toplantıda iki tane yönetici ya bir B planı hazırlayalım. Her ihtimale karşılık olur ya sonuçlar kötüye giderse B planı bir teknik direktör hazırlayalım diyor. Bu bir mahrem bir bilgi. Bu bilgi sonra sızdırılıyor, sızıyor.
Bunun sızmama ihtimali yok ki zaten.
Hayır, sızan kişi, kişiler Sergen Hoca'ya ulaşıyor bu mevzu. Sonuçta yönetim kurulundan ben e, Başkan Ahmet Nur Çebi'ye de sorduğumda şunu söyledi. Dedi ki yani orada bir toplantı var. Orası bizim ailemizin toplantısı. O anda fikirler soracak. Sonuçta ne olmuş dedi. Sonunda ne oldu dedi. Yönetimin çoğunluğu ve bizler toplantıdan bir karar çıktı ve Sergen Hoca'nın devam edilmesi, güvenilmesi, arkasında durulması konusunda yönetimin bir kararı var dedi.
Evet.
Şimdi iki farklı görüşü öne alıp yönetimin yüzde sekseninin ve nihai kararda da o total anlamda oy birliğiyle ya da oy çokluğuyla alınan bir kararı, devam kararını, destek kararını, aynı şekilde devam edeceğiz kararını göz ardı etmek de sosyolojik ve psikolojik açıdan sıkıntılı.
Evet.
Ben her yöneticinin kendi içinde, iç kurgusunda dışarıya yansıtmadan gizli bir şekilde eğer bir sıkıntı varsa B planına hazır. O zaman deriz ki B planını niye hazırlamadın? Sen ne iş yapıyorsun? Yöneticinin görevi yeri geldiğinde B planı da hazırlamaktır. Hoca buna alınganlık göstermeyecek. Hocanın odaklanması gereken ya da insanların hocaya odaklandırması gereken konu şudur. Ben o zaman yönetimi eleştirdim. Neden siz B planı yapmadınız? Neden zaman gitti bu şekilde bir hamle yapmadınız da e, hoca gittikten sonra çalışmaya başlasın diye eleştirdim.
Evet.
Ama temel nokta şu, oradaki dikkat edilmesi gereken başkan ve orada on iki on üç yöneticinin oy çokluğuyla Sergen Hoca'nın arkasındayız, bunu devam edeceğiz, hep beraber bu başarısızlığın üstesinden geleceğiz deyip hocanın arkasında durmaları. Bence bu daha kıymetli bir kavramdı. O geçmişteki o küçük örneklere, küçük çalışmalara takılmak ne Sergen Hoca'ya, ne yöneticilere, ne de kamuoyuna hiçbir şey kazandırmaz. O yüzden şimdi bir Şampiyonlar Ligi var. Beşiktaş'ın iyi bir kadroya ihtiyacı var. En az yedi sekiz oyuncuya ihtiyacı var. Geçen sene N'Sakala gibi oyuncularla hani dokuz yüz bin euroya aldık bu oyuncuları, bunu, bu fiyat dokuz milyon dediğiniz para da dokuz trilyona oyuncu oynatıyorsunuz.
Şimdi bunların yerine Şampiyonlar Ligi'ni kaldırabilecek Rozier gitmiş, Ghezzal yok. E, iki tane forvete ihtiyacınız var. Bir on numaraya ihtiyacınız var. Stoperde bir ihtiyacınız var. Sol kanada ihtiyacınız var. Sağ açığa ihtiyacınız var. Yaklaşık sekiz tane iyi oyuncuya ihtiyaç var. Şimdi Beşiktaş'ın buna odaklanması lazım.
Evet.
Buna yoğunlaşması lazım. Ve bu çalışmalar da başlayacak. Bir örnekle tamamlayayım. Taner, şey, Kenan Karaman ön protokol yapılmıştı.
Evet.
Biliyorsunuz. Herkes biliyor bunu. Burada da açıkladık. Ama şimdi birçok oyuncuyla, şimdi e, Salih'le de mesela ön protokol yapıldı. Şimdi Sergen Hoca Salih'i tanıdığı için geçmiş dönemde Salih'e evet olsun diyebilir. Ama döner öbür taraftan Kenan Karaman'a ya ben Kenan'ı düşünmüyorum da diyebilir. Yani şimdi hoca açıklanmaması nedeni de hocayı beklemek. Şimdi bu da bir hocaya saygıdır aslında. Yani kulüpler görüşme yapacaklardır ve yapıyorlar.
Mesela Salih'le görüşülürken Fatih Doğan zaten Sergen Hoca e, görevli. Hatta Sayın Erol Kaynar bağlandığında ben Salih'i sormuşum.
Evet.
Çünkü çok net benim bildiğim Salih'le Beşiktaş zaten anlaşmıştı o dönem. Ben o yüzden e, o soruyu sormuştum. Dolayısıyla Sergen Yalçın daha görevdeyken en azından Salih Uçan'la ilgili bir girişim olduğunu e, söyleyebiliriz.
Ya şöyle, e,
Ama Kenan zaten şöyle yerli oyuncu, çok değerli hale geldi. Milli takımımızın oyuncusu, boşta bir oyuncu.
şimdi Sergen Hoca Kenan'ı Kenan'ı istemiyor gibi laflar çıktı, manşetler çıktığı için söylüyorum bunu.
Hani hayır deme lüksü de. Hı hı.
Yani Sergen Hoca Kenan'ı veto edebilir mi? Şimdi edebilir. Şimdi Beşiktaş yönetimi de, e, şimdi Sergen Hoca ile anlaşma olmasaydı, dün başkan gitmeseydi, e, orada e, bu süreç olumsuz yapsaydı Beşiktaş yeni hoca arayacaktı. Futbolcu transferini birden yapmak durumunda kalacaktı. Yani kulüpler yirmi dört saat, üç yüz altmış beş gün zaten araştırma yaparlar, ön görüşme yaparlar. Bunlar normaldir.
O zaman noktalayalım Beşiktaş'ta.
Önemli olan, evet nokta, önemli olan buradaki sistem şudur.
Evet.
Scoutlar bir oyuncu grubu alıştırır, görüşür, ön görüşme yapar. Belli bir seviyeye getirilir, takip edilir, yapılır. Hocadan bir liste alınır. Kendi ekibi, kendi süreci vardır. Hoca öneriler olur. İkisi birleştirilir. Der ki işte şartlar, ekonomik şartlarda yapılır. Liste oluşturulur karşılıklı. Yönetimde beş altı kişi bir mevkide onlarla çalışmaya, ilgilenmeye başlar. Ve şartlar uygun olan alınır. Sistem böyle yürür. Bence bu sürecin de böyle yürüyeceğini düşünüyorum. Aksi takdirde e, bu şekilde transfer şekli nasıl şekillenecek, e, nasıl olacak onları da hep birlikte göreceğiz.
Zaten burada bu gündem futbol transfer içerisinde günler boyunca da bu yaşanacak gelişmeleri çok detaylı biçimde dediğin gibi e, konuşacağız.
Konuşacağız.
Yeni sezon planlamaları, e, kamplar hepsi e, bir taraftan şekilleniyor kulüplerde ve Beşiktaş